Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Rivayetlere göre Çin Başkanı Xi Jinping'le Sayın Erdoğan görüşüyorlar ve 3 milyon Uygur Türk'ünün Türkiye'ye getirilme haberleri var internette. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, daha önce böyle görüşmelerden sonra getirilen Uygurlar Suriye'ye gönderildi ve orada belli amaçlar için kullanıldı. İnşallah öyle bir şey var mı yok mu bilmiyorum ama hani hayırlısı diyelim. İkincisi arkadaşlar, şu an Türkiye'de bulunup da vatandaşlığını alamayan, ikametini alamayan, sürekli tacize uğrayan, sürekli yabancıları gönderme merkezine götürülen Uygurlar var. Yani 3 milyon Uygur'a getirmeye gerek yok Türkiye'de. Şu an hali hazırda bulunan Uygur Türklerine vatandaşlık ve ikamet verilmiyor birçoğuna. Dolayısıyla yani bunlara bile verilmezken 3 milyon Uygur Türk'ünün getirilme olayının yalan olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun.